Fındıkım. Fındıkım fındıkım. Bak nasıl seviyor. Bak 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 bak. Bak nasıl seviyor bak. Fıştık sen fıştık sen. Cadalosun sen. Bak kuzuyu nasıl seviyor. Ya bak hemen de hırlıyorsun ya. Çok nankörsün. Hemen hırlıyorsun ya. Ya bak kuzuyu nasıl seviyor. Bak kuzuyu nasıl seviyor. Bak kuzuyu nasıl seviyor bak bak. Fıstık. Fıstık. Cadolos. Gel gel gel. Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi günler, hayırlı günler. Ee, babam videosunda bahsetmiştir. E, dün biz e, arabanın arkasına üç tane köpek takıldı. E, bir tanesi erkek, bunlar dişiler. E, tabii ki maalesef yani plansız bir şey. Hayvanlar arkamıza takılınca e, köye gelmişler. Tabii bizim köpekler de serbest e, maalesef. Boğmuşlar biraz. E, erkek yok. Erkek büyük ihtimal e, gitti. Bu arada Paça yabancı köpekleri görünce ne yapacak diyorduk. Bu, bu dişi. Dişi mi? Evet dişi. Evet. Şimdi ben onları sakladık. İçeri koyduk. Çıkarttım, şimdi buraya geldiler. Gitmiyorlar. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Yani şu an hazır Zeyna'yı yakalayamıyoruz. Zeyna'yı bağlayamıyoruz. Fıstık hazır yokken dedim açayım. Gitsinler. Ha, gitmiyorlar. Buradalar. Paça. Evet bizim küçük Azap da farklı bir köpek gördü. Dişi olduğu için karışmıyor. Bu arada güzel bir dişi. Maşallah.
Bu erkek abi.
Erkek mi?
Ha bu erkek.
E nasıl yapacağız şimdi abi? Bunları göndermemiz lazım.
Paşa onu
Yani arabanın arkasına takıldılar, geldi, geldiler. Dün tabii o, o vaziyette koyduk içeriye bir şey olmasın diye. Şimdi açtık. Olmadı arabanın arkasına atacağız. Götürüp oraya mı bırakacağız?
Benim oradan bilmiyorum.
Oranın mı? Yani işte bir de o var. Aşağı köylerden de gelmiş olabilir. Bak tasma var boynunda. Erkeği çok mu kötü yaptılar ya? Biz Oğuz uyuyorduk.
Az Azat şey yapmış erkeği.
Diğer evdeydik.
Şuraya kaçtı da bakalım oradan mı?
Yazık ya.
Bunları arabaya atıp götüreceğiz. Başka çaremiz yok. Diğeri nereye gitti bilmiyorum. Dişi. Bu erkek miydi? He? Tamam tamam paşam benim.
O erkek.
Tamam. Ne güzelsin lan sen maşallah. Tosunum benim. Evet inşallah bir şey olmamıştır. Hangileri daldı baba? Bir, hepsi bir erkeğe daldı. Daha bir daha gelmezler. Erkek bir daha gelmez. Dün biz geçtik arabanın orada. O köpekleri demek ki getirmişler. Bırakmışlar oraya. Öyle arabanın arkasına takılmışlar, gelmişler peşimizden. Ha bizim haberimiz yok. Buraya mı kaçtı? Azap kim o? <laughs> Azap Paşa kim o? Bu enik güzel enik. Maşallah o boylu poslu olacak bir eniğe benziyor. Piton tipli. Değil mi?
Evet.
Tamam tamam tamam. Paşam benim gel. Gel ben sizi arabaya atayım da götüreyim gel. Annem şey dedi yani o beni çok üzdü. Yani inşallah ölmemiştir diyor o köpek.
Azat'ın elinden zor almış teyze ya.
Ya Azat zaten manyak yani Azat. Azat her zamanki halleri. Yazık hayvana bir şey olmaz. Buralarda görünmüyor. Şimdi onları nasıl atacağız arabaya baba? Bizi de ısırabilir. O dişi, diğer dişi biraz şey görünüyordu.
Saçma atacağım.
Kafesi kapatacağım. Kafesin çok faydası oluyor bize işte. Çok işimize yaramaya başladı.
Arkaları indir.
Tamam.
Uğur abi.
Efendim?
Kene var herhalde bunda.
Olabilir. Azat! Tosunko! İyi iyi tamam bir şey yapmıyorlar.
Bak şurada.
Onun boğazını çok mu sıkmış ya bu?
He, ben de ona bakıyordum da.
Ya abi bu niye böyle tasma takarlar anlamıyorum ya. Hayvana eziyet edecek şekilde tasma takılmaz ya.
Gevşeteyim mi?
Evet gevşetebilsen iyi olur. Heh. Tamam budur ya. Yani böyle hayvanın gırtlağını sıkmanın bir anlamı yok.
Nerede gördüm ben? Bir şey gördüm burada ya. Bak bak bak.
Ulan şimdi senin sahibin çıkmaz bize kalacaksın sen de ha. Öyle görünüyor.
Uğur abi bunu ne yapalım?
Ha?
Bunu ne yapalım bak.
Alabiliyorsan al. Yıkarsın ellerini. Ses problemi olmuş. Bugün mikrofon taktık. Çok rüzgarlı bir hava. Şimdi daha iyi ses. Evet. Şimdilik bir sıkıntı yok. Bizim küçük adam adam adam. Karışmıyor bak.
Azap kuyruğu dikti.
Ha, o bir şey yapıyor. Bir e, Ufak bir
Hareket bekliyor ama o da sakin ya karşıdaki.
ilgisi var. Yok öyle bir boğuşma şeyi yok onun. Yani babasına benziyor onun huyları.
Sakin.
Ha, sakin o. Babası da öyle. İletişim kurar genelde. Yani arkadaşlık kurmaya çalışır. Ee, sonra onlar bazı işte karşıdaki köpekler artistlik yapar Azap'a. Denk gelir bazen. Azap da çarpar bırakır. Bizim küçük Azap da öyle aynı. Bak mesela şu an hırgür yapmıyor. Yani bir kovalamaca, saldırmaca yapmıyor. Direkt iletişim, arkadaşlık kurma şeyinde. Aynı bizim Azap gibi. Babasının paşası. Evet şu diğerine bir bak. Ee, bu kızımız da burada. Babaş atalım mı? Arpaları indirelim. Köpek kangal tipli. Şimdi onu bir boynuna bir ip atalım. Arabaya bindirelim. Götürelim bakalım yerlerine. Bizimkiler hepsi birden çullanırlar. Boğarlar. Yemeği de atalım. Gel oğlum. Gel. Gel paşam benim. Güzel köpek.
Güzel köpek.
Hmm, güzel köpek.
Gel.
Gel. Hadi bakayım paşam.
Anladı. Vallahi anladı.
Oo, işimiz var. Hadi buyur. Heh? Evet, çok akıllıca bir şey yaptık bu arada arkadaşlar. Bizim arpayla, arpa unuyla çok işimiz oluyor. Köpekler yiyor. Onun dışında ee, tamam tamam paça.
Eyvah.
Bir paça aksilik yapıyor.
Façanın yabancı köpeğe
Onun dışında biz e, aa, Robocop paça. Aksi aksi çok uysal bir hayvan, çok dengesiz hareketleri oluyor bu adam paçanın.
yabancı köpeğe hiç şey yok. Yok, yabancı köpeğe faça yabancı köpeğe façanın tavizi yok abi.
Tepesi attı mı? He? Evet. Kışın, yazın ne yapacağız bakalım? Çiftliğe acil götürmemiz lazım. Yarın öbür gün koyun şeyleri gelir.
Bak küçük olmasına rağmen köpek yine bir uyarısını yaptı.
Evet. Şuradan devam edelim. Bizim arpa unuyla çok işimiz oluyor. Köpeklerimize yediriyoruz. Onun dışında ee, koyunlarımıza veriyoruz. Geçen Erzincan'daydım. Babam aradı beni. Dedi ki git dedi ekimlik arpa al dedi. Ben de gittim yaklaşık iki yüz yirmi beş kilo ilaçlı, güzel. Ee, bu arpayı ekeceğiz. Bu arpayı ekeceğiz. İnşallah bu sene burada iki yüz yirmi beş kilo var. bire dört mü diyorsun? Ne oluyor? Bir ton mu verir bu?
Abi bire dört verir diyorlar ama bilmiyorum ki buranın toprağı nasıl.
Valla bu bundan bir ton çıkar mı? Yani bire, bire dört diyorlar ya, hesaplıyoruz ya bire dördü.
Şeye bağlı. Adam durmadı.
Evet. Yani bir ton alsak arkadaşlar gene hemen hemen en azından koyunumuza veririz.
Bilen arkadaşlar yorum yapsın.
Ya da evet olmadı ee, biraz daha ekeriz.
Dişi çıktı.
Heh, çıkacak o yüzden ben aşağı inmedim.
Biraz daha ekeriz, iki ton alırız, öğütürüz vesaire. Torbalarız, getiririz, yerimize koyarız, davarımıza veririz. Çünkü bu sene e, koyuna arpa biraz fazla verdik, mecbur verdik. Yani epey bir arpa parası verdik. Diyoruz ki ekelim, biz ekelim, kendimiz üretelim, koyunlarımıza kendi arpamızı, ektiğimiz arpamızı verelim. Hadi siz gidecek misiniz? Keşke öyle gitseniz kendi kendinize. Hah. Ben azaltmaya çalışıyorum, siz beni buluyorsunuz, geliyorsunuz ya. Ben azaltayım diyorum, siz geliyorsunuz buraya. Doçka, ulan sapık Doçka. Sana da zaten şey, Doçka'ya. Düğün dernek oldu sana Doçka. Hemen çullandın dişin şeyine. <laughs> Hah Doçka. Ulan ne sapık adamsın sen ya Doçka. Tamam, şimdi şu arpalarımızı bir indirelim. Ee, şimdi arabaya atacağım, götüreceğim. Yerlerine bırakacağım. Faça şey yapıyorsun şu anda. Action peşindesin. Allah'tan biri ufak, biri dişi. Faça şey arkadaşlar, yani böyle muhtemelen dün akşam faça da boğuştu. İşte böyle baba, şimdi baba e, şey yapalım. Köpekleri atalım mı? Ka- kapağı kapatmasaydın keşke ya. Kapak açık kalsın.
Biz arabaya atmadan arabayla gitsek belki peşimizden gelirler.
Ya gelirler gelirler de bizimkiler de gelecek. Ondan sonra bizimkiler dönecek, onlar da peşine gelecek. Ee, şöyle bir ipi alalım. Paça, paça. Görüyor musunuz? Ben diyorum ya, paçanın böyle bir enteresan halleri var. Böyle sakin paçamız, duygusal paçamız bir anda böyle onu dalmaca, boğuşmaca işlerine giriyor.
Şey yap. Tasma çıkabilir ama.
E şimdi bu hayvan kaçıyor, nasıl yapacağız? Gel kızım. Gel bakayım kızım. Ha, hadi buyur. Evet. Bu elimizi
Onun tasmasını da gevşettik ama çıkartır mı kafadan?
yok çık çıkarsa da kafesten atlayamaz. Burayı da kapatıyoruz ya Oğuz.
He.
Komple hapishane oluyor içerisi. Kaçıyor baba. Nasıl yapacağız? Evet, şu köpeği yakalamak biraz şimdi yormasın bizi de. Fıstık geldi ama.
Tamam hey fıstık. Dur baba dur. Gel fıstık gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam gel. Heh. Tamam fındıkım tamam sizi yerinize götüreceğim. Korkma korkma tamam. Tamam baba bağla. Aman aman aman. Ee, ısıracak diye korkuyorum yani döner.
Yok aslında çok ısır ısıracak köpeğe benzemiyor abi.
Elime bir basarsa dişi belli olmaz. Ürker dişleyebilir. Çat çat elime böyle bir kemiklerimi kırar. Nasıl yapacağız? Oraya gitme. Tamam arabanın yanına geldi baba. Tamam. Ya Yıldız hamilesin. Boynuna boğuşuyorsun kızım ya. Dur ya.
Ha, oradan tak abi boynuna.
Şu Yıldız'ı tutuyorum ben baba. Ya kızım. Dur.
Dur kızım.
Evet yakalayamıyoruz arkadaşlar. Bari bu eniyi götüreyim.
Gel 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 kızım gel gel gel.
Gene arka, arkamıza takılırlar bizimkilerle beraber gelirler hayda.
Gel kızım gel.
Bütün erkekler peşinde. Gel kızım. Gel gel. Hayda. Baba yok. Ekmek aldın ama.
Uğur abi. Arabayla çıkalım biz, peşimizden gelir o.
Alışacak buraya alışacak işte. Eli azattı o. Sen var ya katilsin katil. Seninle hiç bir gram acım yok. Gene yapmışsın yapacağını. Hayır o köpek korkuyorum ya bir yerlerde gidip. Onu şeye verelim ama o Eniye verelim. O enek burada kafeste güvenli bir şekilde beklesin. Hadi bakayım tosunum ye. Getiririm biraz daha veririm. Evet birkaç saat sonra Oğuz'un uçağı var. Giderken onu da bırakacağız. O dişi de hem bu arada tekrar kapının önüne gelirse o zaman da onu da götürüp bırakacağız. Bu eneğimiz burada kalsın. Yani buraya koyduk. Hava sıcak ama rüzgarlı. Şey yapmaz yani böyle bunalmaz. Bir daha git gel yapmayalım. Hazır yolumuzun üstü. Giderken onları da bırakırız yani. Şimdi ekmek verdik. Babam aslında iyi yapmadık diyor. Bu sefer diyor buraya alışır diye ekmek veriyoruz. E, boyuna gelip giderlerse ben boyuna uğraşamam. E, geliyorlar ondan sonra bo boğuşuyorlar. Yabancı yani normal bizim köpekler e, doğal olarak başka bir hayvan geldiği zaman biniyorlar.
Bu şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Enik güzel enikmiş. İyi gene bizimkiler de almadı. Şimdi Doçka'ya bayram oldu. Doçka dişinin peşinden ayrılmıyor. Santim santim arkasında geziyor. O dişi de yakalayıp götürüp bırakırsak iyi olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet oradalar. İyi dalmıyorlar, şey yapmıyorlar. Güzel. Alışmasın buraya. Sonra boyuna gelmesin. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.